Arkadaşlar olmadı. Balon patlamıştı. Bu arada ben de balon patlayınca şöyle bir şey yaptım.
Ben yaptım.
Şöyle. İğne, iğneyle ne yapmıştım? Nerede onlar? Yine şeyleri.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi ben balonu hazırladım.
Heh, yaptım.
Şimdi patlatması.
Bu sefer olacak. Patladı arkadaşlar.
Şimdi Zeynep'e yapıyorum.
Şimdi ben de siyah. Yemiş gibi yapıyor yani arkadaşlar. Şöyle.
Tut şuradan bakayım. Tut tut tut.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bakın.
Ben çekeceğim seni al bunu.
Tamam.
Yine. Aa! Dur. Al iğneyi. Ve patlat.
Ver bakalım. Arkadaşlar bakın minnak bir balon. Şimdi patlatmayacağız. Bir dakika.
<laughs> evet. Şimdi Zeynep. Al bakalım.
Arkadaşlar çok minnak bir balon oluyor.
E ben yaparken hiç beni çekmiyorsun.
Çekeceğim.